Selamlar. Bir New World videosuyla daha karşınızdayım. Bugün 4 Kasım Perşembe. Yeni patch notları, güncelleme notları çıktı New World için. Linkini aşağıda, kendiniz bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Gerçekten sağlam bir patch olmuş ve önemli, yani çok aciliyeti olan her şeyi fixlemişler. Benim okuduğum kadarıyla daha oyuna girip oynama fırsatım olmadı. Hadi gelelim bakalım. Yine önemli şeyler anlatacağım. Boş şeylere geçeceğim. Elimden geldiğince hızlı anlatacağım. Teşekkür ettik. Bug fixlerini hallettik. Bir şeyler hallettik. Burada önemli olan sizlerin de bu fixleri bize formlar aracılığıyla belirtmeniz gerekiyor halen de yazmışlar. Eğer fix bir şeyler report edilecek bir şeyler bulursanız forma girip sizler de yazabilirsiniz. Coin sales, yani gold satıcılarına yönelik bir şeyler yapmışlar. Aşağıdan durmadan reklamlar geliyor. Yok bilmem ne sitesi girin, 1K gold 3 dolar falan filan. Onlar çok sıkıcı. Onları reportlaya reportlaya çok report geldiği için adamlar onlar için bir önlem almış. Accountlarını on level yapmadan veya o account'ta 72 saat geçirmeden money transferi yapamayacaklar. Yani currency transferi yapamayacaklar. Ve main story'e bir görev eklemişler. O görevi yapmadan trading post'u da kullanamayacaklar. Genel anlamda bu altın satıcıları için bir önlem alınmaya çalışmış. Yeterli olacağını sanmıyorum. Hep bunların etrafından dolaşılır. Yine altın satışı her türlü yapılır bir şekilde ama daha da zorlaştırılabilir yani iş iyice can sıkılırsa daha yapılacak şeyler var bence. Onlar da zaten öyleymiş. Bakalım bir devam edeceğiz, bunu gözetleme devam edeceğiz demişler. Exploitlere bakalım. Çok önemli exploitler. Yani para ve item duplayabiliyordunuz, çoğaltabiliyordunuz. Crafting şeylerinden ve bankaya atıyordun itemi. Sonra crafting'den craft yapıyordun, bankadan çekiyordun, bir şeyler oluyordu, dupleniyordu. Aynı problem tam projectlerle de vardı. Zaten bu yüzden trading'i falan durdurmuşlardı. Onu halletmişler. Bir sürü kişi ban yemiş. Discord'larda herkes söylüyor yani. 1000-2000 kişiye yakın falan dupe'çileri banlamışlar. Combat'a geçelim, önemli şeylere geçelim. Bundan sonra umarım dupe olmayacak diye umut ediyorum. Yapanların da çoğu banlanmış. Ama kesin aradan kaçan vardır bu arada. Yapacak bir şey yok yani. Kısa vadede etkileyen şeyler bunlar. Uzun vadede yine etkileri azalacağını düşünüyorum, umut ediyorum. Combat. Life Staff'ın bazı etkilerini ayar çekmişler. Burada asıl önemli olan, yani şunu anlatmış uzun lafın kısası. Life Staff bir circle çıkartıyor diyor yere. O circle'ın içinde durmadan girip çıkarsanız, girip çıkarsanız veya eğilip kalkarsanız, her eğilip kalktığınızda ve her girip çıktığınızda heal atıyordu kendine. Yani tak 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 heal atıyordun kendine. Yani healer'ların ölümsüz olmasının, bu bug'ı abuse'layan healer'ların ölümsüz olmasının en büyük nedenlerinden birisi de buydu aslında. Onu ayar çekmişler sonunda. Attributes points için 560 level'sanız 500 gold veriyorsunuz ya attributes'leri sıfırlamak için. %60 azaltmışlar. Bu da demektir ki kaç? 175 gold falan mı ne, öyle bir şey isteyecek sanırım. Gayet iyi. Daha dün sıfırladım, lanet olsun. Benim paramı kim verecek şimdi? <laughs> Aynı şekilde daha dün azotumu da sıfırladım. Azot cost'u da yani skill, weapon'larınızın, silahlarınızın skill'lerini sıfırlarken de %75 daha az azot harcayacakmış. Onu da dün yapmıştım ya.
Reduce the coin of chisels. Bu chisel'lar NP, şey, PvP satıcısından aldığınız itemler. Bunları ne için kullanıyorsunuz? Orb yapmak için kullanıyorsunuz. %20 ile %50 arasında bunların fiyatı düşürülmüş. Yani demişlerdi ya zindanlar için yapılan anahtarların yapımını kolaylaştıracağız diye. Bu da onlardan birisi anlaşılan. Rekabeti arttırmak için Outpost Rush'ta yenilen ve yenen arasındaki ödül farkını ayarlamışlar. Yani olması gereken bu. Bakalım ne derecede yaptıklarını bilmiyorum ama yani sonuçta yenmenin bir amacı olması lazım. Yenilenden bir farkın olması için ki sen yenmeye çalış. Yani sadece yenmek için yenmek de saçma kalıyor. Güzel bir şey ama daha bu konu hakkında çalışmaları gereken çok şey var bence. Ama yine iyi bir adım diyelim. Evet, Invasion'dayken hala savaş Faction Board'dan görev yapıp savaş barını doldurma bug'ları varmış. Onları düzeltmişler. İki tane silah takmaya yarayan şeyi düzeltmişler. Sadece bir tane silah takıp yani silahtan bir tane takabilecekmişsin. Öyle bir problem var bilmiyorum. Aha, gelelim. Şey pasif, bug'lı pasifleri düzeltmişler. Bloodlust'ı düzeltmişler. Bloodlust'ın sanırım damage'sel bir sıkıntısı yoktu. %15 vuruyordu ama Bloodlust'ın şöyle bir sıkıntısı vardı. Durmadan size hız veriyordu. Bug'a giriyordu. Birine bakmanız veya birinin yanında olmanıza gerek yok. Durmadan siz %35 daha hızlı koşuyordunuz. Sanırım bunu düzeltmişler ki yani Great Axe'ı düzeltmek değil, Great Axe'e direkt nerf gerekiyor bence de, her neyse. Ve Against All Odds Hatchet, Hatchet'ların %300 daha fazla damage atmasını sağlayan bu lanet bug'ı düzeltmişler artık. Yani kısa bir periyotta kendini çok güzel player sanan o küçük 13 yaşındaki Hatchet player'ı arkadaşlarım üzüleceği bir patch olmuş. Kendilerini çok minik bir periyotta dünyanın en iyi player'ı sanmışlardı. Artık değiller. Tüh. Warhammer'ın da Outnumbered diye bir tane pasifi varmış. Bu pasifin ne olduğunu biliyorum. Warhammer hiç elime almadım, okumadım bile pasifini. O yüzden bilemiyorum ama Outnumbered da dediğine göre büyük ihtimal sayılarla ilgili, çok sayılarla ilgili bir pasif. O da sanırım doğru bir iş yapmıyormuş. Onu da düzeltmişler. Burada mage'ler için güzel bir haber var. Ice Storm'unuz durduk yere kayboluyordu veya Ice Storm'unuzu atıyordunuz. Kimseye damage atmıyordu. Değişik bir bug vardı <laughs> yani. Öyle bir şey. Aynısının laciverti Gravity Well'de de varmış. Gravity Well'de tecrübe etmedim için konuşamayacağım. Ama Ice Storm'da çok tecrübe ettim. Hatta Ice Gauntlet'te biraz gıcık olmamın sebeplerinden de birisi bu. Onunla ilgili birkaç tane problemi fixlediklerini söylüyorlar. Bakalım. Aha, çok önemli bir şey bence. En önemlisi burada bu olabilir hatta. Ressilient perk'ünü düzeltmişler. Ressilient perk'ü ne derseniz %4,5 kritik damage'lerden daha az damage yemenizi sağlayan bir perk olması lazımdı normalde. Ama her şeyden daha az damage yiyordunuz. Yani 5 parça Ressilient takan birisi kaç? %30 daha az damage yiyordu. Ve bu çok büyük bir farktı. Yani sen light armor ve full resilient'san neredeyse medium armor'dan, neredeyse değil, medium armor'dan daha fazla tanktın. Bakalım şimdi bu light armor'lar Nasıl hissedecek kendini? Çok daha fazla damage yiyecekler. Ve Resilient perk'ü kullanmayan ben mesela, bir tane bile Resilient perk'üm yok üstümde çünkü setim yok. Benim için de güzel bir haber. Ya zaten bug'lı bir şey. Böyle olmaması hiçbir zaman gerekmiyordu ama genel anlamda herkesin çok daha fazla damage yediğini fark edeceğiz ve hissedeceğiz. Uzun lafın kısası bu. Bence bu güzel olacak. Belki heavy armor problemi de ortadan kalkar. Heavy armorlar ölmeye başlar belki bunun sayesinde. Bakalım, görelim. Ama çok güzel bir fix. Olması gereken bir fix. PvP'si açık ve PvP'si kapalı insanların bazen birbirlerini heal'leyebilmesi gibi bir bug varmış. Onu düzeltmişler. Outpost Rush'ta bazı düzeltmeler var. Maç başlamadan önce yukarıdan dolaşıp atlayıp herkes daha kapıda beklerken sen dolaşıp takılabiliyordun. Onu düzeltmişler. 500 azot koyarken brute çıkartmak için şey token alıyorsunuz ya. Bir bug oluyor. Aynı anda 3-5 kişi koyarsa bir iki tane token alınabiliyordu. O yüzden bazı oyunlarda 500 tane brute dolaşıyordu. Dolayısıyla bunu fixlemişler. Yani dolayısıyla daha az brute göreceğiz sanırım. Ki güzel bir şey bence. Bazen rakip takım arkadaşların rakipmiş gibi kırmızı isimler oluyormuş. Onu düzeltmişler. Aha bak şu önemli. Battle Breath buff'ı normalde %10 daha fazla damage atmanızı sağlıyordu Outpost Rush'ta karşı takıma. Yani karşı oyunculara. Ama öyle değilmiş, %20 daha fazla damage attırıyormuş. Bug yani. Onu düzeltmişler. Ben diyordum zaten arkadaşlar, abi şunu kullanın çok fazla damage arttırıyor diye. Onlar %10 ya boş ver falan diyorlar da %10 değilmiş işte. Onu düzeltmişler işte. Teleportta stuck mı tak oluyormuşsunuz. General Fix'i pek fazla okumayacağım. Ivır zıvır küçük şeyler. Mesela şunu söyleyeyim size. Repair Kit'ten artık para istemeyecek. Yani Repair Kit yaparken üstüne bir de para veriyordun. Çok saçma bir şeydi. Repair Kit'lerin bir anlamı önemi yoktu yani. Bu para artık istemeyeceği için belki Repair Kit craftlayıp üstünüzü Repair Kit'le tamir etmeniz normal para vererek tamir etmenizden daha worth olabilir. Ki olacaktır da mantıken düşünürsek artık. Bir anlam kazanmış olabilir Repair Kit'lerde. Küçük bug'lar, İngiliz testinde yani yazılar, bazı İngilizce yazılarda problem varmış. Machine Gun yapma olayı vardı ya, hani durmadan tak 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 basit atak atanlar oluyordu bazen, bilmiyorum fark ettiniz mi? Durmadan silahını değiştirip basit atak, silahını değiştirip basit atak, bu okta oluyordu, bir de magical silahlarda oluyordu, onu düzeltmişler. <laughs> Ice Gauntlet'te 3-5 değişiklik var. Trade post'u daha responsive yapmışlar, yani daha hızlı olacakmış. Lag'ını azaltmışlar trade post'un. Kalabalık yerlerde atıyorum Everfall merkezdeki performansı biraz arttırmaya çalışmışlar. Title'lar gözükmüyormuş onlar, yani boş işler. Balık tutarken lag'da girersen balık tutmakta takılı kalıyormuşsun falan filan. Öyle. Ha, şöyle bir şey var. Mesela bazı oyuncularda 589'dan sonra bir gear score atmıyormuş. Bir bug varmış. O bug'ı düzeltmişler. Artık 591 zindanlar dışında drop alınıyor. Olması lazım bu fix'ten sonra. Demek ki öyle bir şey varmış. Bilmiyordum yani o. O kadar gear score'um olmadığı için.
Evet, bu seferlik de bu kadar olsun. Umarım yararlı olmuştur sizler için. Bir şeyler kapmışsınızdır. Bu şekilde videoların gelmelerini istiyorsanız aşağıda yorum falan, abone falan, like falan arkadaşlar. Bu işi benden daha iyi biliyorsunuz. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.